Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte neydi oyun adı?
Survivor'da bir şeyler yapacağız artık.
Yani İnşa et ve hayatta kal oyunun adı arkadaşlar. Bunu bilmeyeniniz yoktur.
Şimdi ben merdiven yaparak gideceğim ki Gökalp arkadaşımız.
Ben şuradaki şeyleri tutacağım.
Sen bak bunu ben bir yerde gördüm. Niye 50 kere bak diyorsam.
Evet.
Arkadaşlar bu arada biraz sesimiz az geliyor olabilir. Şimdiden sizin için çok özür dileriz.
Evet. Özür niye delildin anlamadım. Neyse. Bu oyunda arkadaşlar nasıl bir şey böyle, yani biliyorsunuzdur hepiniz, böyle bir şeyler inşa edeceksiniz. Ondan sonra zombiler, robotlar falan gelecek. Onlara sizi öldürmeden Survivor olmaya çalış. Survivor söyleyemiyorum. Takmayın siz onu. Neyse, olmaya çalışacaksınız. Şimdi buraya böyle kuleler yapıyorlar. Çok seviyorum ben böyle kuleler yapmalarını. Şu en arkadaki 18 oldum orada. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız yorum atın.
Like atın. Abone olun.
Beğenin.
Bildirimleri açın.
Yorum yapın.
Zili açın.
Bunların hepsini yaptıysanız Allah.
Videomuza devam edebiliriz.
Evet.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar yorumlara da lütfen yazın. Biz bu kış zamanı çok fazla video atamıyoruz ne yazık ki.
Yaklaşık 2 aydır falan hiç video atamadık neredeyse. Hepinizden özür dileriz.
Bak bu arada ben böyle bir şey yaptım. Ortada kalırsam bloklarıma zarar gelmeyecek.
Evet, ben de senin yanına giriyorum şu an. Arkaya bir tane yedek kule yaptım ben.
Ölüm kalım meselesidir.
Merhaba. Benim güzel bir silahım var.
Ya şu bak gelenlere vur. Sağdan gelenlere.
Vuruyorum, vuruyorum. Oo. Şimdi ne yapabilirim? Ama şurada güzel şeyler var.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi çekmemizi istediğiniz videolar varsa lütfen.
Video fikirlerini bizimle paylaşın.
Biz zaten daha çok düşünüyoruz sizin için neler yapabiliriz diye.
Aynen. Pek de video içeriği üretemiyoruz çünkü oynadığımız cihazda bir sıkıntı olmuştu. O yüzden biraz gecikti videolar. Ama şimdi
Bir de arkadaşlar şu anda biz yavaş yavaş Haziran'a gireceğiz. Artık 2-3 günümüz mü kaldı? Aynen 2 gün falan kaldı. 2 gün sonra Haziran'a gireceğiz. Haziran 16'sında okullar kapanıyor. Umarım dersleriniz iyidir ve
Allah, bir canım kaldı. Hayır. Hayır, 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 öldüm ben.
şunu aferin. Şunu söyleyeceğim.
Sen söyle.
Öncelikle derslerinizi yapın, çalışın.
Abi bu ne? Abi bu ne?
Sonra vaktiniz olduğu zaman bizi izleyin.
Aynen. Önce dersler. Zaten şu anda yazılı haftasındayız.
Evet, yazılı haftasında oyun oynuyoruz. Biz bir de dediğim gibi yazılı haftası olduğu için, yani Gökalp'in de dediği gibi o tablet, telefon falan alamayız.
Bilgisayar onları yasakladılar.
Arkadaşlar bir dakika kaldı. Oyunun bitmesine öleceğim şimdi.
Evet. Ve ben şu anda hala 2, 4, 5 canım var. Bu kule bayağı sağlam.
Sen öldün mü?
Hayır. Hiç ölmedim ki kulemde.
Ben iki kere öldüm bile.
Benim kulem bayağı sağlam ama havada duruyor.
Ben şu puanımı şey yapmaya çalışıyorum.
Bu arada benim kulem havada duruyor. <laughs> O yüzden bana zarar veremiyorlar.
Şu arkaya çıkayım da.
Büyük robotlar gelmediği sürece.
Abi kaç dakika, kaç saniye kaldı? Nereden görebilirim? Buradan görebilir miyim? Hayır, şuradan.
O birazdan gösterir. Şu büyük robotlar gelmiyor Allah. 30 saniye kaldı.
Ha tamam, ben hemen ileri doğru koşuyorum. İlerideki altınlar daha fazla oluyor. Oraya doğru koşacağım.
Bu arada daha çok köşelere yapmayı düşünüyorum.
Aynen.
Ben bu seferki şeyimde şu tam köşeye yapacağım. Allah! Kulem yıkıldı.
Aferin.
Hoşt hoşt. Hoşt!
15 saniye kaldı.
15 saniye boyunca ölmek istemiyorum.
Arkamdan bir tane robot geliyor.
Aa!
15 saniye boyunca ölmen imkansız zaten.
Evladım gitsene.
15 saniyede bir ya da iki kere ölebilirsin.
5 canım var benim.
Abi hadi 3, 2, 1. Bak çok mantıklı bir şey yaptım.
2, 1.
İzle. Bak şimdi bunlar patlayacaklar ya, bir sürü şey dökülecek, bunları al. Beyin.
Şimdi şu arkadakileri.
Şunları toplarsam seviye.
Çok da vakit kaybetmek istemiyorum.
Ben de. Şuradakileri aldım arkadaşlar. Geriye durdurun. Level 15'te yeni blok açılacakmış. Hemen level 15 olmak istiyorum.
Şimdi hemen ben merdiven yapayım değil mi?
Buradan yeni bir şeyler alabilirim.
Lazım oluyor.
Abi bunlar ne? Oo, üçlü atıyor. 1400. Şunu alayım ya.
Bir dakika kaldı bu arada.
Şunu alabilir miyim?
Benim bir önceki yaptığım kule gayet dayanıklıydı.
Abi bunu niye alamıyorum? Neyse. Param yok herhalde arkadaşlar. Ben hemen vakit kaybetmeden geçeyim. Ben senin kulene yardım edeceğim şimdi.
Sen alttan destek vermeye çalış daha çok.
Alttan destek veriyorum zaten şu an. Şuraları hemen kapatalım.
30 saniye kaldı tam ya, ben 30 saniyede.
Kule bitsin, geliyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle yerlere niye şey koyuyorlar onu anlamadım ya bazıları. Her yere tam da onu diyecek.
Engellemek için onlar blok görünce kırmaya çalışıyorlar. Şu coinsleri toplayalım. Tamamdır. Herkes senin kulene geliyor bu arada.
Gelsin. Benim kule merkez açık. Ama diğer taraftan merdiven var.
Ama kenarda durdukları zaman o sıkıntı işte. Kenara çekiyorlar zombileri.
Evet.
Merhaba.
Diğer taraftan da gelebilirdin, daha rahat ederdin.
Olsun.
Bak Allah.
Geliyorlar, vur vur vur. Ben yeni özellik almayı denedim, alamadım.
Onları vaktimiz şu anda çok az olduğu için zor oluyor.
Param... Aa, bu ne ya? Neyse. Param var aslında ama
Benim 489 var.
olmuyor yani.
Arkadaşlar bu arada Kitty videosu çok yakında gelecek.
Gitti. Ha.
Kitty'nin diyorum ki bölüm yapalım.
Niye sustuk?
Çok konsantreyim ben.
Abi şu son bir alttan kemirmeye çalışıyor bizi.
2 dakika kaldı.
Benim onu öldürmem lazım acilen. Alttan bu kemiriyor bizi, kemiriyor.
Bu arada arkadaşlar Gökalp'in adı Kopek 11-13.
11 13. Biz seviye 9 olamadım he.
Ben seviye 6'yım.
Abi koca robotlar geliyor. Abi bunu ölüyorum. Survivor'da olamazsam çok üzülürüm. Lütfen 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 lütfen. Abi gelmeyin abi.
Şu robotlar değil de küçükler çok sıkıntı bence.
Küçükler evet, büyükleri en azından kaçabiliyorsun da.
Çünkü küçükleri hem hedef alabiliyorsun vururken ama küçükleri hedef almak da zor.
Abi bu ne? Ne oluyor ya dışarıda? <laughs> Arkadaşlar 30 saniye kaldı. Allah geliyor bunlar, öleceğim kesin ya. Olmadı bu. Şuraya çıkarsam ölmeyebilirim ama. Alın bakalım.
Son 15 saniye ya, çok hatalı change. Bu arada benim kulem yıkılmadı. Bu kule çok sağlam bence.
Bir çık şuraya. Evet, oh tamam, artık bunları öldürebilirim onları.
Ben erkenden kulemi yapıp, ay kulem yıkıldı. Çok sağlam dedim, kulemi yıkıldı.
3, 2 tamamdır şunu.
Ben öyle Survivor.
Oh, Survivor oldum. Ben de az kalsın ölüyordum biliyor musun şu anda? Oy bu altınlara gel.
Altınlarım vardı. Bitti mi? Bu arada bu sefer de kuleyi sen yapıyor.
Oo arkadaki.
Benim kulem bu arada çok işe yarıyor.
Sen yap, ben altını güçlendiriyorum işte. Arkadaki altınlara bak.
Evet, şimdi burası gayet güzel.
Ben 10 olurum şu an buradan. Al onları al, 10 oldum. Al al al, yeni silah açıldı.
Ben 9'um.
Abi 3000 param var ya. Bu musun sen? Yap abi.
Bir dakika kaldı.
Ben de şöyle alttan güçlendireceğim, sen yap.
Evet. Şimdi dediğim gibi altta kalmasın.
Çabuk ol. Aha bak şurada bir tane morlu adam var. Pembeli adam var. Onu da birleştir bence. Bir yerinden böyle. Süre çok sıkıntı burada.
Evet, süre çok çabuk geçiyor.
Oo.
Bu alttan da destek yap diyorum ben.
Şu anda es vermeden çalışıyoruz. Arkadaşlar bitti. 3 dakikamız var.
Sizin kule önde minik minik kuleler yapmışsınız.
Biz mi?
Hı hı.
Yo, ben sana yardım ettim full. Bak bu adam çok mantıklı bir şey yapmış. Biz de birleştirince onunla çok da...
Ben birleştirdim.
Ha tamam. İşte biz dedim.
Neyse şimdiden savaşmaya baş. Siz savaşın. Ben kendime birkaç bir şey bakayım.
Şuradaki şeyleri toplamam lazım.
Şu yeni silahımı kullanacağım.
Acilen gidiyorum ben. Benim de yeni silahım var. Sen kaç levelsin?
10 ay kaç ben vermedim ki şu kaçıncı levelden sonra geliyordu ya.
10. Ondan sonra geliyordu. Sen şu anda 9'sun.
Hı hı.
Abi ölüyorum.
Adamı vuruyorum var ya, adamı zombi sanıp. Dedim bu niye işe yaramıyor?
Ben de bir ara zombi kostümlü kıyafetli adam vardı.
Evet burada o.
Burada mı? Abi öleceğim, bir canım kaldı. Hayır hayır. Sakın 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 lütfen lütfen lütfen.
Ya sen niye aşağıda duruyorsun? Benim kuleme çıksana.
Şey toplamaya çalıştım. Altı falan. 2 dakika kaldı bu arada.
Ya ben normal merdiven yapıyorum. Sen gidiyorsun. Ançın kuçin yerlerden çıkıyorsun.
İşte merdivenden çıkıyor. Merhaba. Abi şuradan çok mantıklı bir şey yapmış. Murat Demir.
Merhaba merhaba. Liliba.
Lili Bane. Abi marketten nasıl?
Baksana kafaları karıştı bu zombilerin.
Çünkü bir tane şey var. Özel güç var. Alıyorsun, zombiye sıkıyorsun. Denk geldiği zaman adamın kafası karışıyor. Nereye gideceğini şaşırıyor zombi.
Ben de zombilerin hiçbirine vuramadım.
Etrafında dört dönüyor.
O yüzden <laughs> vurmamaya karar verdim.
<laughs> Abi benim bir canım var yalnız.
Benim son kaç tane? 4 2 4 tane kaldı. Arkadaşlar burada son bir dakikamız kaldı. Umarım dayanırız. Zaten şey kolay bence. Bu kuleyi yapmak bayağı kolay. Gökalp'in de zaten bir canı kaldı. Şimdi o zaman son 15 saniye kala görüşürüz. Arkadaşlar bitti. Gökalp de survived oldu. Ben de survived oldum.
Survivor.
Şimdi şunları hemen hızlıca toplayayım. Bir 10. level alayım da.
Evet. Ben 11 oldum. Hemen ben başlıyorum abicim. Ama buna yardım etmedim.
Sen merdivenle başlamak. Merdiven her zaman işe yarar benim dediğim gibi.
Abi sen yap, ben şöyle öne duvar şey konuşamıyorum. Ama bu ne? Heh.
Arkadaşlar şimdi zaman sıkıntımız olduğu için.
İçin. Şöyle ben öne şey Çin seti sürüyorum.
Çünkü
Bir dakika oldu. Abicim başla sen başla.
başladım.
Çabuk ol. Ben yanlış yere mi çekiyorum diyecektim biraz seti. Bu arada o dükkan shop niye o kadar ileride biliyor musunuz? Bu vakit öldürmek için. Oraya sakın gitmeyin.
Evet.
Şöyle mükemmel bir setimiz var abi burada.
Güzel. Onu biraz da yükseltin. Bir de benim kulemin etrafını sarsın.
İşte yükselteceğim şimdi.
30 saniye kaldı.
Nasıl 30 saniye ne ara? Yükselt yükselt yükselt. 15 saniye yaptın mı sen seti?
Yaptım. Son olarak aşağı doğru ne?
Karıştırdım, seti ben yapıyordum.
Ben de yaptım diyorum.
<laughs> Hiç garipsemiyorsun.
Son 2, 1.
Hadi hadi hadi, tamam tamam, bitti bitti bitti. Oh bitti.
Benim de Çin Seddi bitti. Ya Çin Seddi ne alaka ya?
Ben çıkıyorum senin sette.
Çık.
Senin set yıkılırsa yandaki adamlardan çorlarız bir şeyler.
Keşke oraya biraz bağlantı kuraydım ya.
Sen kaçıncı şeydesin? Silahtasın?
Ben ikinci.
Ben üçüncü.
Benim o 10. levelde geliyor ve ben daha şu anda 9 levelim.
Ben şu anda 11 levelim. Bak benim set nasıl olmuş? İşe yarıyor ya. Ama şurayı kapatmayı unutmuşum.
Bayağı. Aslında daire yapacaktık. O zaman daha işe yarar ama evet.
Yani şöyle yarım daire falan daha iyi olabilir. Vur vur büyükleri vur. Şu an bir devin yarısını götürdüm canım. Abi devi görüyor musun hiç? Alfa gibi.
Evet. Bence bundan sonra artık videoyu bitirebiliriz arkadaşlar.
Bir tane devi öldürdüm.
Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim.
Aynen bu son turumuz olsun. Allah. Aşağıda arabacım.
Lan aşağı gelseler bir şey olmaz ki.
Ortada dur ortada.
Ben o.
Abi baksana şu yandan kemiriyor bu. Vur abi şunları vur vur vur.
Hoşt. Ay hoşt.
Bak şu adam kenarda duruyor. O yüzden yana gidiyorlar ha.
Bak şimdi ortaya geldi.
Ortada dur. Aynen aynen abi. Sakın kenarda. Bak yine kenara gidiyor.
Hoşt.
Öldüreyim ben şunları da.
Gidin oğlum buradan.
Tamam tamam öldürdüm ben onları. Sıkıntı yok.
Altımızdakileri de öldürelim de kalabalık yapmasın.
Abi zombi dolu orada. Sakın abi kemiriyorlar.
Oğlum.
Ya şu adam her şeyi bitirdi.
Hoş ayol.
Tamam tamam öldürdüm.
Son bir tane kaldı, ben de onu. Şimdi robot geldi altıma.
Nerede bakayım? Ana dev robot gelmiş hakikaten. Şu bak biraz ekranı büyüt. Şu aşağı doğru in.
Onu ben de yapıyorum.
Vur öyle. Çok. Aha robotu öldürdüm.
Ben öldüm.
Hayır ben. Ben. Abi şunlar ne yapıyorlar? <laughs> O ses neydi ya?
Benim arkadaşlar, benim vücudumun içinden çok değişik sesler geliyor. Bazen de
Yok vücudun dışından gelsin. Acaba videoda duyuldu mu? Abi çöküyor. Yana çorla çorla çorla. Hepsini al bundan, hepsini al.
yok yok, ben gayet iyiyim.
Nasıl iyisin ya? Kulesini bırakmayan.
<laughs> Ben kulemi bırakmam.
Koca yürekli vatandaş.
Mimarlığımı göstermek için bak arkadan da zombi gizlice çaktırmadan çorluyor.
Çorlamak kelimesini niye fazla kullanıyoruz?
Ben senden öğrendim, senden kullanıyorum işte. Sen Allah, zombi yanıma gelecek. Sen beni mi özledin zombicik?
Abi Survivor'da olamayacağım şimdi, bomba atıyorlar.
Zombicik beni özlemiş.
Bombacı mülayim. Gelme oğlum.
30 saniye kaldı. Çok da abartma ya.
Abi geliyor bu. Heh, dondurdu adam o.
Neyse ben o sırada biraz seviye kasayım.
Dondurana kurban.
Şu. Oğlum gitsene.
Ben ileri doğru koşuyorum. İleriden son dalgaya koşuyorum.
Allah, bu zombiler ne hızlıymış ya.
Dondur abi sen dondur. Allah. 15 saniye. Bir canım kaldı. Hayır sakın ya.
Yes, level 10'a geçtim. Ama şu anda zombiler beni öldürüyor.
10 saniye kalmıştı abi bu ne? Dur şunları öldüreyim de.
Evladım uzaklaşın. Uc, 2, 1.
12 oldum ben. Şuradaki ölenleri topla topla topla.
Altınlara bak. Altınlarım vardı. Bitti mi? Dolarlar, eurolar.
Niye durdun?
Bilmiyorum, bir anda içimden durmak geldi.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu arada ben çok komik bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Evde süpürgeye ayağımı çarptım. Süpürge bilerek değil, hani çarpmayacağımı düşündüm.
Evet ya ki.
Bir anda çarptığımı hissettim.
Şimdi bunu niye söylüyorsun? Bunun neresi komik?
Çünkü şu anda canım acıdı. Ve hayır.
Şu anda. Şu anda mı çarptın?
Sabah çarptım ve şu an hala acıyor. Bence çıkalım. Yoksa biz bu zombilere maruz kalacağız.
Ben şu an çıkacağım zaten.
Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Ama alamıyorum abi. Ben bunu niye alamıyorum?
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atın.
Yorum atın.
Beğenin.
Abone olun.
Bildirimleri açın. Zili bas.
Zile basın. Zile basın.
Bunların hepsini yaptıysanız ve videomuzu herkese yaydıysanız bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Dırıdıdın.